Arkadaşlar kurumuş kan lekesi atletten nasıl çıkar ya da herhangi bir elbisenizden, onu göstereceğim. Şöyle bir beyaz bir atlet var arkadaşlar. Artık beyazlığı da kalmamış gerçi. Kan lekesi var. Bu kan lekesini çıkartacağız. Ee, şöyle söyleyeyim, yıkamayla gider ama bunu e, ilk başlarda suya basmanız gerekiyor. Soğuk suya arkadaşlar. Soğuk suda bekletirsiniz. Taze ise, eğer kan yeni bulaşmışsa soğuk suda bekletin. Soğuk suyla çıkmazsa jel var arkadaşlar. Bildiğimiz bulaşık jelleri vardı eskiden. Mintax. Yeşil bir jel. Şöyle göstereyim. Bu. Şöyle kan lekesi arkadaşlar. Tamam. Buna biraz su tutalım. Soğuk su. Sıcak değil suyumuz. Kan lekesi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kan lekesi bulaşmış. Sıcak su dökmeyin. Soğuk suda bekletin bunu. Soğuk suya bir leğene basın arkadaşlar. Orada beklesin. Kan lekesi zaten taze ise, yeni ise kendiliğinden gidecektir. Kurban bayramlarında çok kan bulaşır elbiselere falan. O zaman ne yapacaksınız? Soğuk suya basıp bekleteceksiniz. Şimdi bu yıkanmış daha önce, çıkmamış arkadaşlar. Yıkamada gitmiyor kolay kolay. Suda beklemesi gerekiyor. Ve dediğim gibi jel. Şu jel arkadaşlar, görüyorsunuz. Jeli işleyene kadar sürün. Sürekli sürün arkadaşlar. Bunun biraz beklemesi gerekecek tabii ki ıslak şekilde.
Tamam. Evet. Çıkacak arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Muhakkak ki gidecek. Jel yumuşatması gerekiyor. O yüzden içine biraz işlemesi gerekiyor. Kurumuş kan lekesi çünkü. Kolay kolay içine işlemiyor. Kan kuruduğu için beklesin. Yani hemen vazgeçerseniz çıkmaz. Onu da söyleyeyim. Çamaşır suyu falan çıkarmıyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çamaşır suyu kurumuş kan lekesini çıkarmaz. Pardon. Yanlışlık oldu. Tamam. Hafif hafif tırnağımızla içine işletmeye başlıyoruz suyu ve deterjan arkadaşlar. Yani bu suda beklese daha çabuk çıkacak da işte ben videoda görün diye arkadaşlar acele ettiriyorum biraz. Suda bekledikçe bu kendiliğinden de gidecek. Jeli süreceksiniz. Böyle kan lekesini yumuşata yumuşata dağıtıp çıkartacak. Azaldı. Çok azaldı. Şöyle yedirmeye başlıyorum. Bu kaç defa yıkanırsa yıkansın çıkmıyor arkadaşlar. Böyle uğraşmazsanız. Normalde kurumamış olsa, taze olsa hemen gidiyor arkadaşlar. Hemen anında. Ama bu kaç defa yıkama görmüş. Şöyle tırnağımın kenarıyla hafif hafif kazıyorum. İyice yumuşadı. Yok olmaya başladı diyebilirim.
Gömleklerde özellikle bu pamuklar iyi tutuyor da polyesterlerde daha çabuk gider. Polyester kumaş genelde emmiyor böyle şeyleri arkadaşlar. Gördünüz, çok azaldı. Dediğim gibi defalarca yıkanmış ama arkadaşlar defalarca defalarca yıkanmış ama çıkmamış. Öyle söyleniyor bunun için. Gördüğünüz gibi çok azaldı. Biraz sabır istiyor. Suda bekletirseniz, yumuşatırsanız böyle jeli sürüp suda biraz bekletin zaten. Biraz fırçayı sürdüm mü hemen kendiliğinden gidecektir. Normalde bu kan lekelerine gitmiyor diyorlar ama gidiyor arkadaşlar. Yani kumaşı zedelemeyecek şekilde yapın. Tırnağınızı da sürerseniz kumaşı zedelemeyin arkadaşlar. Tamamen yok oluyor. Hiçbir şey kalmıyor. Korkmayın. Biraz sabrederseniz. Genelde bizim milletimiz biraz sabırsız. Herkes için demiyorum tabi. Hemen hemen yok oldu arkadaşlar. Şurada ufak defekler var. Onlarla çok uğraşamadım. Çok çok az kaldı. O da zaten gidecek. Dediğim gibi ilk zamanlarda ilk kan olduğunda suya basıp bekletin. Soğuk suya ama sıcağı değil. Bunu da söyleyeyim. Soğuk suda bekletin. Ee, yok olacaktır zaten kendiliğinden. Çok hafif sarılığı kaldı arkadaşlar. Bunun da biraz daha suda beklemesi gerekiyor. Biraz su tutayım. Evet, görüyorsunuz. Kan lekesi ne hale geldi. Uğraştığımız yerler, o küçük yerlerle uğraşmadım arkadaşlar. Küçük olan yerlerle. Şuralarda çok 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 hafif, hiç belli olmayacak şekillerde kaldı. O da zaten yıkarken muhtemelen gider. Beyazsa çamaşır suyu kullanırsınız. Yoksa zaten deterjanla da gidecektir. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.